Bugün sizlerle sanal makinede Pardus kurulumu yapacağız. Pardus I S O dosyası yazıyorum ve çıkan ilk siteye tıklıyorum. Burada hemen başla diyorum ve ikinci yirmi üç nokta iki yazana tıklayıp indirme işlemini başlatıyorum. Ben daha önce indirdiğim için sanal makineden devam edeceğim. Buradan yeni diyorum. Pardus kuracağımız için ben adına Pardus yazıyorum. I S O kalıbı olarak az önce indirdiğimiz Pardus dosyamızı seçiyoruz. Bitir diyorum. Şu an başlı başına Pardus kuruldu ama henüz başlatmadık. Başlat diyorum. Ve şu anda çalıştırılıyor. Bu kısımda Türkçe olarak onaylıyoruz. Grafik arayüz ile kur diyoruz. Türkçe olarak devam diyorum. Devam, devam. Bu kısımda ismi zaten Pardus, devam. Kullanıcı adı olarak ben kendi adımı yazacağım. Yazdım. Devam diyorum. Devam. Burada bizden parola istiyor. Parola giriyoruz. Ve devam diyoruz. Devam diyerek ilerliyoruz. Bu kısımlara devam diyebiliriz. Burada evet seçiyoruz ve devam diyoruz. Burada da evet'i seçip devam diyorum. Burada hard diski seçip devam diyoruz. Devam.
Şu anda işlemlerimizi tamamladık. Pardus'un gelmesini bekliyoruz. Pardus'u sanal makinamızda kurmuş olduk. Az önce girmiş olduğumuz parolamızı yazıyoruz. Ve artık Pardus kurulmuş oldu. Sanal makinamızın içinde Pardus kurumu bu şekildeydi.